Hasan Sabbah ve fedaileri. Profesyonel suikastçılar.
Vakti geldi zuhur etmenin.
Merkezleri olan meşhur Alamut Kalesi neden geçilemedi?
Ve cihana hançer ile Hasan Sabbah ismini kazımanın vakti geldi.
Hasan Sabbah ve fedailerini bu kadar güçlü ve yenilmez kılan neydi? Yoksa bunlar dizi için bir kurgu muydu? Tarihin en gizemli ve tartışmalı isimlerinden biri Hasan Sabbah ve fedaileri. Profesyonel suikastçılar. Hak gördükleri batıl davalarında kendilerine mahsus yollarla cinayet işleyen bir şebeke. Hasan Sabbah ve fedailerini bu kadar güçlü ve yenilmez kılan neydi? Merkezleri olan meşhur Alamut Kalesi neden geçilemedi? Hasan Sabbah'ın yalancı cennet bahçesi gerçekten var mıydı? Nizamülmülk ve Sultan Melikşah'a suikast düzenlendi mi? Yoksa bunlar dizi için bir kurgu muydu? Parlak bir zekaya sahip basiretli, birçok ilme vakıf bir kişi olan ve etrafa dehşet saçan fedaileriyle insanların inanç dünyasına hakim olmak isteyen Hasan Sabbah. Kahire'de Darülhikme'de eğitim gördükten sonra 1081 ile 90 yıllar arasında Büyük Selçuklu'da bulunan İsfahan'a sürgün edilince burada, yani İran'da tam 10 yıl boyunca kendi batıl davasını anlatıp davet çalışmaları yaptı ve inandığı batıl mezhebi için talebeler yetiştirdi. Sonra yeni Müslüman olan halkın yaşadığı Alamut Kalesi'ni içten fethedip burayı davasının merkezi haline getirdi. Bilgisiz Müslümanları kandırarak kendi çıkarlarına kullanıyor ve büyük din adamlarına ve devletin önde gelen isimlerine suikastler düzenliyordu. Hac yolundaki yüzlerce Müslümanı kılıçtan geçirip şehit etmişlerdi. Kısacası Hasan Sabbah burada düzenli bir şekilde müritleri olan Haşhaşileri, profesyonel suikastçı katilleri yetiştiriyordu. Alamut Kalesi'nin başına geçerek taraftarlarını çoğalttığını fark eden Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk harekete geçti. Bir ordu göndererek komutan Aslantaş önderliğinde 2000 metre yükseklikteki kaleyi aylarca kuşattı. Ama maalesef sonuçsuz kaldı. Bölge halkının da desteğini alan Hasan Sabbah, Aslantaş ve ordusunu geri püskürtmüştü. Hasan Sabbah'ın bu sefer de Sultan Melikşah'ı öldürme kararı alması üzerine bir ordu daha kaleye gönderildi. Ama kuşatma başladığı zamanlarda Nizamülmülk bizzat Hasan Sabbah'ın fedaisi ile öldürüldü.
Nizam-ı Mülk'ün öldürülmesinden sonra Melikşah Hasan Sabbah'a bir mektup gönderir. Sultan Melikşah'ın Hasan Sabbah'a mektubu. Bismillahirrahmanirrahim. Hasan Sabbah, duyduğumuza göre sen yeni bir din ve millet çıkarmışsın ve insanları aldatıyorsun. Zamanın padişahına isyan niyetindesin ve bazı cahil dağlı halkı başına topluyor, sana bağlananları yumuşak tatlı sözlerle aldatıyor ve benim adamımı bıçaklamaya gönderiyorsun. Melik ve milletin kuvveti, din ve devletin nizamı kendileriyle güçlü bir şekilde ayakta duran İslam halifesine dil uzatıyorsun. Bu dalaletten vazgeçerek Müslüman olasın. Yoksa büyük bir ordu üzerine gönderilmek üzere hazır beklemektedir. Cevap vererek zinhar sakın ola kendini bu belaya atma. Kendi canına ve sana tabi olanların canına acı. Elindeki kalenin sağlam olmasıyla gururlanma. Hakikati bilesin ki Alamut Kalesi'nin burçları göğün burçları gibi olsa da Allah'ın yardımıyla yerle yeksan ederim. Melikşah bu mektubu göndererek Hasan Sabbah'ı itaate davet etmiş ve bu mektubunda fedaleri vasıtasıyla alim ve yöneticileri öldürmesinden dolayı kendisini tehdit etmişti. Anlatılana göre Hasan Sabbah bu mektuba yazılı olarak cevap yazmadı. Ancak Melikşah'ın elçisinin gözleri önünde fiili bir cevap verdi. Yanında ayakta duran fedailerine hitaben bir iş için sizi bir yere göndereceğim. İçinizden hanginiz bunu yapar dedi. İstisnasız oradaki herkes bu hizmete hazır olduklarını söylediler. Melikşah'ın elçisi Hasan Sabbah'ın onlardan biriyle mektuba cevap göndereceğini sanmıştı. Hasan Sabbah fedailerinden birine kendini öldür dedi. O genç derhal bıçağını çekerek boğazına vurdu ve cansız olarak yere düştü. Diğer birine de kendini kaleden aşağı at dedi. O da kendisini kaleden aşağı atarak paramparça oldu. Bu dehşetli durum karşısında korkmuş olan elçiye yanımda bir işaretle bu şekilde canını feda edecek 20.000 kişi var. Cevap yazacak değilim, cevabım gördüklerindir dedi. Bu olay ne kadar doğru tartışılır. Ancak Alamut Kalesi o dönemde maalesef geçilememişti. Alamut Kalesi'ni bu kadar gizemli yapan şey neydi derseniz, her ne kadar kuşatmaya alınsa da ele geçirilememiş olmasıydı. Alamut Kalesi sarp bir kayalığın üzerine inşa edilmiş, adeta kale üstünde bir kale gibiydi. Duvarları çakıldan olduğu için tırmanılması imkansızdı. Aşağıdan yukarıya fırlatılan ok gibi silahlar yer çekiminden yavaşlarken yukarıdan aşağıya fırlatılanlar ise yer çekiminin desteğini alıyordu. Kale sağlamlığı dolayısıyla tek bir okçuyla dahi savunulabilirdi. Tam da Hasan Sabbah'ın ihtiyacı olan türden. Sırf batıl davası uğruna 34 yıl boyunca bu kaleden dışarı adımını dahi atmamıştı. Nizamülmülk'ün ölümünden kısa bir süre sonra da Sultan Melikşah 38 yaşında gizemli bir şekilde öldürülür. Bir rivayete göre Sultan Melikşah yediği bir av etinden dolayı hastalanmış ve ateşli hummaya yakalanıp Bağdat'ta vefat etmiştir. Ancak tam olarak kimin öldürdüğü bilinmemektedir. Melikşah'ın ölmesi üzerine Hasan Sabbah derin bir oh çekmiştir. Sultan Melikşah'ın oğlu Berkyaruk tahta geçer, sonrasında Muhammed Tapar ve onun ölümünden sonra da Sencer. Anlatılana göre Sultan Melikşah'ın oğlu Sencer'e barış elçileri gönderen Hasan Sabbah, tekliflerinin kabul edilmemesi nedeniyle saraydan birilerini yanına çekerek sultanın yatağının başucuna bir hançer saplanmasını sağlamıştır. Uyandığında sultan olayı gizli tutmaya çalışmış ancak olayın hemen ardından Hasan Sabbah bir elçiyle mesaj göndermiştir. Ben istemez miydim ki o hançer sert taşa değil de sultanın yumuşacık göğsüne saplansın. Bu notun ardından mecburen barış anlaşması yapılır. Çünkü Haşhaşiler kılıçla durdurulamıyor olsa bile en azından dizginlenmeliydiler. Barıştan sonra kendisine geniş bir hareket sahası bulan Hasan Sabbah, istediği gibi at koşturarak fikirlerini yaymaya devam edecek ve oluşturduğu yapı sayesinde tarihteki ilk terör örgütünün kurucusu adıyla hafızalara kazınmayı başaracaktı. Günümüzde dahi maalesef onun beyin yıkama yöntemlerinin kullanıldığını görebiliyoruz. Peki Hasan Sabbah ve eli hançerli caniler olarak adlandırılan fedailerini bu kadar güçlü ve yenilmez kılan neydi? Hasan Sabbah kendisinin Peygamber Efendimizin soyundan geldiğini söylüyordu. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem vaat ettiği cennetten söz ediyor ve kendi verdiği emirleri yapanların cennete gireceğine inandırmak istiyordu. Bunun için farklı yerlerden meyveler getirterek, bal ve şerbetlerden çeşmeler yaptırıp dünyanın en güzel cariye ile kölelerini getirterek yalancı bir cennet oluşturmuştu.
Size cennet vaat etmeye geldim. Ruhlarınızı cennete götürecek sihir benim ellerimdedir.
Müritlerini haşhaş denilen otla uyutup bahsettiği bu yalancı cennete taşıyor. Burada uyanan genç anlatılan cennet hikayelerinin gerçek olduğuna inanıyor ve haşhaşın yani esrarın verdiği etkiyle eğleniyordu. Birkaç gün sonra tekrar uyutulup sahte cennetten çıkarılıyor ve kendisine verilen emirlere uyarsa buraya gideceği söyleniyordu.
Yalancı cennet o kadar cazipti ki müritleri ona inanıp onun her istediği şeyi yapıyor, herkesi öldürüyor, bir emriyle kendilerini kaleden aşağı atıyorlardı. Bazen derviş, bazen tüccar, bazen ise öğrenci kılığında insanların arasına karışıyorlar, suikastlerini camiler, medreseler gibi halka açık yerlerde gerçekleştiriyorlardı. Bir yandan da herkese korku verilmiş olunuyordu. Sahte cennet hayali o kadar etkili olmuştu ki birçok dai sırf cennete hemen girebilmek için intihar etmeye başlamıştı. İntihar vakalarının artması üzerine Hasan Sabbah sadece kendi emriyle ölenlerin cennete girebileceklerini duyurmak zorunda kaldı. Hasan Sabbah'ın diğer bir stratejisi ise müritleri olan dailer okuyamaz, öğrenemez, medrese ve tekkelere gidemez. Kısacası cahil kalmaları hedeflenmişti. Çünkü okuyan ve gözü açılan bir insana emirlerini yaptıramayacak, ayrıca vaat edildiği gibi o yolda ölünce cennete gidecek olsalar bunu en başta yöneticilerinin yapacağından şüpheleri olmayacaktı. Halk cahil bırakılarak söz konusu batıl yolda itaat ve inançları artırılmak hedeflenmiştir. Tarihte birçok kez yaşanmış ve halen yaşanmakta olan bir mesele ki şeytan aldatmak için her yolu denemekten vazgeçmiyor. Bilgisiz Müslümanlar daha çok kullanılıyor. Aldanmamak için uyuyan gözlerimiz uyanmalı ve güvenli olmayan bir bilgi geldiğinde doğruluğu konusunda Kur'an ve sünnete uygun olup olmadığına bakılmalıdır. Bir mühengimiz olmalı, eğer bu yapılamıyorsa ehli sünnetten bir bilene sorulmalıdır. Bu tür aldatıcı gruplar her dönemde ortaya çıkmış ve çıkmaya devam edecek. Yapılacak şey ise basittir. İlim öğrenmek ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem gittiği yoldan hiçbir zaman şaşmamak. Batınilerin şöhretleri yaşadıkları bölgelerden çok daha uzaklara yayılmış, hatta suikastçı anlamına gelen İngilizce assassin kelimesinin burada yaşayan Haşhaşin örgütünün adından değişerek türetildiği bile söylenir. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah, İslam dünyası için Nizamül Mülk'ün kurduğu Nizamiye medreseleriyle ehli sünnet akidesini takviye etmeye başlamıştı. Burada okutulan ilimlerle ve o dönemdeki alimlerin de çalışmalarıyla batınilik mezhebinin iç yüzü ortaya çıkarıldı ve Haşhaşilere katılmak isteyenlere bu şekilde engel olundu. Nizam-ı Mülk'ün medrese faaliyetleri sayesinde Mutezile mezhebinin kaybolmaya, ehli sünnetin ise güçlenmeye ve yayılmaya başladığı bildirilir.
Kılıçla geç kalınan zafer kalemle kazanılmıştır. İlerleyen süreçte Büyük Selçuklu sultanlarının azimli mücadeleleri sonunda İsmailiye'nin gölgesi altında faaliyetlerini sürdüren Batıniye hareketinin gücü kırılmış ve sönmeye yüz tutmuştur. Bir başka zalim Moğol hükümdarı Hülagu, Alamut Kalesi'ni yerle bir etmiş ve oranın halkını kılıçtan geçirmiştir. Batıniliğe dair çoğu eser orada yok edildi. İsmailililer daha sonra Alamut'u yeniden işgal etmek için seferber oldularsa da Moğollar tarafından geri püskürtüldüler. İşte kazandıkları günahlardan ötürü zalimlerden bir kısmını diğer bir kısmının peşine böyle takarız. Hasan Sabbah'a göre otoritenin temel kaynağı Allah tarafından tayin edilen İmam-ı Masum'dur. Şeriat ve ilahiyat ancak hakikatin temsilcisi olan imamın talimiyle öğrenilebilir. Sadakat ve itaati esas alan bu öğreti dini bakımdan büyük bir tehlike haline gelmişti. Peki bunlara karşı medreselerde nasıl mücadele edildi? Kılıçla kazanılamayan zafer kalemle nasıl kazanıldı? Bütün bu sırlar bir sonraki İmam-ı Gazali videomuzda anlatılacak. Yayınlandığı zaman haberiniz olması için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.